Tamam mı? Yılbaşı özel.
Gir.
Yılbaşı yemeği yapıyoruz.
Ben...
Resmen dolu yağıyor arkadaşlar. Fena yağıyor hem de.
Of acıtıyor lan. Leo'ya diyorum ki git babanı gıdıkla falan diyorum. Böyle yapıyor. Hayır olmaz o antrenmanda. Ya Leo kadar değilsin ya. Farkında mısın? 2-3 antrenmandır prenses diyemiyorum.
Normal prenseslik.
Ama prenses. O biz, sen bizim için hep prenses olacaksın Fatih.
Sen plank yapıyordun ya.
Aha.
Ben buradan durduruyordum.
Şerefsiz niye böyle şeyler yapıyorsun?
Yani 40 saniyeyi sen 60-70 falan yaptın hep.
Kaçıncı gün hocam bugün?
34, 33.
Kaç lan bugün?
Sen bilmiyorsun, sen yapmıyorsun bu olay.
Kaç lan bugün?
Evet arkadaşlar, 34 gelin böyle ya.
34.
34. günden selamlar. Yine parktayız. Güzel bir pazartesi.
Yep. Artık sayıları bilmiyoruz. 34 olmuş.
Yani arkadaşlar yeni bir antrenman başlıyor. Ne var antrenmanımızda? Nötral grip pull-up'ımız var. Dipsimiz var.
Bu seçti.
Bir de L olduğumuz var. 40 saniye 14 tekrar 14 tek şey.
Alper Special.
9 tekrar.
Hazır mıyız?
Bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk çok şey yapıyor ya. Bu çocuk, bu elini var ya artık dövmem lazım benim. ya. Böyle ringe çıkartıp kafasını gözünü kıracağım artık.
Kimin?
Sana ne?
Tamam.
Senin değil.
Kadir'i destekliyorum.
İkimiz beraber mi dövelim?
Senin dövemeyeceğin seviyede bir adam mı?
Yo dövemeyeceğim seviyede bir adam değil. Ama sen de döversen sen de zevk alırsın.
Peki ben bu adamın dişini kırdım mı daha önce?
Of. Eren bunları izleyince var ya sıçacak ağzına ben sana diyeyim.
Ne oldu?
Yok bir şey.
İzle gör.
Biz kendi aramızda. Evet.
Spoiler.
Kanka ben dedim ki sana salladım ben bu Eren'i döveceğim artık yeter falan diye. Eren'i bu Fatih'e dedim ki beraber dövelim mi dedim. O da bana şey dedi kim bu dedi. Daha önce dişini kırdığım biri mi dedi.
Hayda. Aa, çok zor lan.
Bu var. Direkt hold mu peki?
Ya senin çoraplarını yesinler.
Yok yok. Biz yapalım sen dinle.
Senin çoraplarını yesinler.
Ben hold'a
Leo mu aldı bu çorapları yoksa?
Ben de girmedim. Daha Kadir de girmedi.
15 oldu. Neye girmedim ben?
Hold.
Holta girmedim. 20.
Hocam ben müfredatı kaçırdım. Bir baştan sayabilir misin?
10. Serhat abi bugün denize girecek mi?
Evet abi. Havlumuz var.
Vay. Ne olur ne olmaz diye artık yanına götürüyor. Helal sana.
Hepsi var abi. Bizim var. Lazım olan her şey var. Yedek şortumuz da var. Alper için getirmiştim ben.
Alper bugün denize girecek mi?
Evet abi şimdi gelin böyle. Böyle kamera karşısında olun hep beraber. Öyle anlatayım tadı çıksın.
Sayım yap.
Ben gelmek istemiyorum.
Sayım yapmayı da gel gel böyle gel gel. Gel şu kamerada gözükmen lazım.
Ben gel ben, ben gelmek istemiyorum. Kesin sen bir şey yapacaksın.
Şimdi yeni bir challenge'a giriyoruz. Challenge değil aslında.
Oğlum zaten challenge içerisinde
Hayır challenge değil. Bunu challenge demek doğru olmaz. Azıcık böyle gel lan.
Ha burada kamera.
Yeni bir şey yapıyoruz. Tamam mı? Yılbaşı özel.
Ye- Ben yokum ki.
Yılbaşı yemeği yapıyoruz. Sen bana yılbaşı yemeği yapıyorsun. Ben Fatih'e yapıyorum. Fatih sen de bana yapıyor. Markete gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun. Bize yemek hazırlıyorsun. Ben yanımda Alper'le geliyorum. Fatih yanına birini alıyor. Seni puanlıyoruz.
Yemekteyiz.
Ya sen, sen ciddi olamazsın ya.
Tamam mı? Konseptimiz var.
Ciddi misin?
Ya, tabii canım. Şaka. Her şey serbest.
Şey diyeceğim bu konseptin birincisi belli.
Ya bak burada her şey serbest. Tek bir zorunluluk var. Bir tabak. Yaptığın her şeyden yemek zorundayız. Ne yaparsan yap. Çok acılı, çok ekşi.
Oğlum bir şey diyeyim, ben direkt kötü bir şey yapar sizi.
Hiç fark etmez.
Ben yemem.
Öyle bir şey yok yiyeceksin.
Ben yemem.
Yiyeceksin öyle bir şey yok. Bunun kuralı bu.
Böyle bir şey adam ne dedi yiyeceksin.
Ben askerde bir ay aç kaldım sevmediğim şeyi yememek için. Bunun yaptığını mı yiyeceğim anasını satayım?
Yiyeceğim tabii amına koyayım olay bu.
Beni geldi mi yiyeceksin.
Yani Kadir yemek yapacak.
Mantar olursa yemem. Onun dışında her şeyi yerim.
Tamam lan. Beğenmediğin şeyleri koymayız.
Herkesin bir veto şeyi olsun.
Hayır, hayır, mantar alerji benim.
Ha tamam. Tamam alerjim var tamam. Sen gidiyorsun alışverişini yapıyorsun. Yemeğini yapıyorsun. Sofranı kuruyorsun biz misafirliğe geliyoruz.
Oo bir de öyle ev, eve geliyorsun.
Tabii tabii biz olmayacağız. Sen kendin yapacaksın. Biz yokken kameraman göndereceğim yanına. Bütün günü çek çek biz yemeğe geleceğiz.
Şaka yapıyorsun.
Yemeği çekeceğiz. Bir sen, iki ben, üç Fatih. Tamam mı?
Eren yemek yapmayı biliyor musun? Ben Eren'in hiç yemeğini yemedim.
Bilmiyor. Bilmiyor.
Balık yer misiniz?
Bak kural şu. Yemeği bitirmek zorundasın. Bir tabak normal insan porsiyonunda bitmek zorunda. Çok ekşi, çok iğrenç olabilir problem değil.
Niye oğlum? Güzel bir şey yapın ya.
Tabak bitince. Ben elimden o kadarı geliyorsa o kadarını yapacağım.
Ya ben sana bir tık güveniyorum da sen de bana bir tık bana güveniyorsun da ben Eren'e hiç güvenmiyorum ya.
Yani işin sonunda bir tane final yemeği olacak böyle. Yaparken de böyle bir bulaşık deterjanı falan koymak yok tabii. O kadar cringe olmayın.
Hayır ben çok güzel bir yemek yapacağım.
De bir tane çok güzel yap.
Ben de yapacağım.
Oğlum benim yaptığım her şey çok güzel olacak.
Bir tane de çok tatlı ya da çok tuzlu. Hadi bakalım.
Ben niye cringe şeyler yapayım?
Bilmiyorum ben söyledim tamam mı?
Ne yaptın?
Araba sürdük.
Ha.
Ah.
İyi güzel. Ne yapıyorsun Fatih o nasıl iş?
Çekiyorum oğlum işte. Bir öne bir arkaya gidiyorum. Ne yapayım?
Ya. Tamam tut şunu.
Sen dips yaptın mı?
Yok gireceğim. Alper bir anda hızlandı ben anlamadım. Sıramı mıramı kaptı öne geçti falan.
Sen plank yapıyordun ya. Ben buradan durduruyordum.
Şerefsiz niye böyle şeyler yapıyorsun?
Yani 40 saniyeyi sen 60-70 falan yaptın hep.
Ben de diyorum niye zaman geçiyor?
Ben Fatih'e güvenmiyorum ki zaten. Öyle.
Sen test oyunları kameramanı mısın? Amına koyayım. Beş tane yaptın dur.
Ha. Niye beş tane yapıyorsun oğlum? Şunu artık tekte yap. Şimdi işte <laughs> ne yaptın lan yine?
Hiçbir şey yapmadım. Kamera çekiyorum.
Oğlum Leo bile dün ne yaptı biliyor musun? Handstand'da dururken e, yukarıda Leo diyorum ki git babanı gıdıkla falan diyorum. Böyle yapıyor. Hayır olmaz o antrenmanda. Ya Leo kadar değilsin ya.
Eren 9'u bitiremedim mi hala ya?
Aynısını yapsana Kadir'e.
Bu hızlı çekiyor ya yetişemiyorum.
Evet.
Hadi daha stabilim, stabilim.
Aa onu yapma.
Of. Beş.
Aslında sende tam barfix çekecek tip var Fatih bence. Yani hayır yani çok böyle
Çekiyorum zaten.
Sana adamın sırtına ya.
öz ha, aynen.
Kocaman oldu.
Sanki senin yıldız yıldızlaşacağın egzersiz sanki barfix.
Ya ben barfix bunlar gibi yapmıyorum. İlk başta güzel yapmaya çalışıyordum. Şu an yapmaya çalışıyorum sadece. Hızlı hızlı bam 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 bam.
Tabii canım ya her, her türlü. Zaman zaman.
Ya göt arada ya bize salla, sallayıp kendisinin en kötü yapıyor olması da hani başka bir şey anladın mı? <laughs> Ben en kötü o yapıyor ama ben bunlar gibi yapmıyorum hani.
Siktir lan.
En çok o sallıyor.
Ben anlamadım ki ya. Oha! Bu damar mı ya? Bu damar mı ya? Kıyafetiniz. Ya sen nasıl bir çocuk oldun ya? Sayemizde erkek oldun ha. Helal lan sana. Aslanım benim be. Yürü be. Bir şey diyeceğim. Fatih bir videolarda bir ciddileşmeye başladı.
Evet evet.
Biz buna prens...
15.
5 antrenman yaptı ya.
Farkında mısın? 2-3 antrenmandır prenses diyemiyorum.
Normal prenseslik.
Ama prenses. O biz, sen bizim için hep prenses olacaksın Fatih.
Kadir sana buradan bir söz veriyorum. Burnunu kanatacağım bir gün.
Fatih sen burnumu kanatırsan eğer sadece zevk alırım.
Tamam.
Bu kadar.
Hadi.
Ama sonrasında da güzel oynarım.
Hadi bir salsa bachata göster. Sen bilirsin bunları.
Ben yapamıyorum.
Sen de bir kıvraklık var gel.
Koreografiler var. Şöyle yapıyorsun, şöyle geliyorsun.
Nasıl?
Ama ya bir öne geliyorsun, sonra bir geri gidiyorsun.
Bir daha beraber.
Abi ya öğrenmek istiyormuş.
Abi Fatih'e bir başlasana.
Basic, basic adam öğreteceğim size.
Bir Fatih'e bir tane göster.
Yo yo sana. Ben sen estetiksin.
Sol ayağınla başlıyoruz.
Ben barfix'ime giriyorum.
Bende bu koreografiler var.
5, bak şöyle bak.
Adım var burada.
1, 2, 3, 5, 6, 7.
Nerede bu?
4 ve 8 eş. Orada bak duruyoruz. 1, bak biri yerine bak.
Sen yaparsın bunu.
Şöyle. Ama parmak ucuna bak. 1, 2, 3'ü yerine. Tamam yani şu bak. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
Sen boksörsün sen de yaparsın. Evet. Hop hop hop.
Fatih horon tepmeye başladı bile
O hızlı olduğu zaman zaten şöyle bir etki olacak.
Hop hop hop. Bak şu da var.
Ya ben burada adımları gayet güzel yapabiliyordum. Sadece bak şimdi adam yaptığında estetik görünüyor ya. Ben yaptığımda şunun gibi görünüyor.
Ama zaman.
Şunu yapsana Fatih. Bir tane bir göster.
Bak nokta alman lazım daha.
Kadir güzel yapıyor.
Oğlum ben istek adamım lan.
Çok iyiydi Kadir. Kadir çok iyiydi.
Ordu karşılaması biliyorum. Fatih de biliyordur ama o dans değil.
Bende horon var.
Bende şemmame var. Olursa direkt.
Geçen sizin yaptığınız antrenman var ya Fatih Eren'le ikinizin yaptı. Benim akşam gelip yaptım. Kaç dakikada bitirdim sence?
10. Aynısını mı yaptın hareketlerde?
Ha. Hı hı.
Plank'i bizim gibi yapmamıştır.
Bu işte ya.
Adam senden daha iyi yapmış amına koyayım.
Nasıl yapmış? Yüklen öne biraz.
Çok güzel forma. İlla bir bahane bulacağım amına koyayım.
Ya Fatih.
Hadi hadi hadi.
Bak Fatih'in sol ayağına dikkat et Eren. Sol ayağıyla basıp öyle çıkıyor. Sol ayakla gaz veriyor.
Geldi mi bana sıra?
Hadi Fatih. Ki gerçi Alper tutuyor. Kaldır izi biraz daha. Çok iyisin. En zor set.
Ben şöyle yapacağım.
Ya ne yaptın?
Olmuyormuş öyle.
Ne olmuyormuş?
Bir şey denedim de.
Baştan Alp. Ya da say ya bir şey olmaz. Fatih'imi mi kıracağım?
Bırakacağım zaten şimdi sıkıldım.
Ya ne alakası var sıkılmakla? Bir şeyimiz kalmadı. Kolay gelsin abi. Saçma sapan. Evet 34. gün. Şaka maka bir yana gidiyoruz ya. Helal be.
Fatih'e bir haller oluyor.
Fatih zaten baksana Allah aşkına şunu bir önden çeksene ya.
A few moments later.
Evet arkadaşlar şu an ortalık birazcık 56 oldu. Antrenmanı bitirdik. Günlük güneşlik her şey güzel derken bir anda bulutlar gelmeye başladı. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama arkası var ya fena black. Çisemeye başladı. Kardeşlerimiz var denizde. Woo!
Bir su pis değil ki.
Az önce pisti.
Başlatayım mı Kadir?
Çıkarken.
Ha çıkarken ha tamam.
Karın kaslarına bak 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 geliyor.
Vay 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 yakışıklı geliyor.
Vücut kitle oranı o kadar iyi ki. Belin 56 santim. Omuzların 96 santim.
Su iyi mi?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tam al beni çek ben.
Çok iyi, çok iyi. Atla.
Tabii ki iyi değil.
Girmeyeyim mi?
Gir oğlum gir. Kimin mi ne ya?
Oğlum bu ne lan? Aa!
Atla gidiyor, atla bitiyor, atla bitiyor.
Pis oğlum zaten nasıl gireceğiz?
Oğlum yürüyün açılın birazcık lan.
Atlar mısınız ver kamerayı.
Ne al lan al.
Ne atla ben atladım hadi. Yağmur yağıyor.
Oğlum bunlar buraya gelmişler. Oradalardı az önce.
Ne yağdılardı ya?
Deniz anaları.
Onunu sikim oğlum. Çık çık.
Oo!
Atla kafanı sok çık kafanı sok çık. Fatih kafanı sok çık.
Kanka sen
Bir fotoğraf alalım bari ya.
Bir şey diyeceğim ben anlamam.
ben girdim mi şimdi?
Siktir git girmedin sen.
Valla şurama kadar girdim. Eren çok pis bacağıma bir şeyler değdi. İğrendim. Hadi fotoğraf gel Eren.
Videoyu kapatın.
Karkış devam.
Kaç lan kaç lan kaç lan. Kaç.
Evet şu an yağmurda.
Kanka Mertcan aradı reddettim. Bakarsın.
Bebek'te.
Üşüyoruz ama etraf çok güzel.
Etraf çok güzel evet.
Evet. Keşke su biraz daha temiz olsaydı.
Abi gel Aydın abi de çek.
30 kaç? 34. gün. Öğretmenler günü.
Abi çok pis ya.
Atla hadi atla.
Lahmacun var mı yoksa yok mu? Hemen siktirip gidiyorum.
var var. Var. Erkek be.
Nereye gidiyorsun oğlum? Gireceğiz suya. Yine girmedim.
Buralarda biz giremiyoruz.
Atla sok kafanı çık hadi. Ya dal çık otur.
Oğlum.
Lan otur kalk otur kalk.
Omzunu sok yeter tamam.
Omuzlara kadar serbest.
Aydın abi yine şov yapıyor.
Oo.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Abi sana hiçbir şey olmaz ya. Sen harikasın ya.
Oğlum çok büyüdü lan. Dolu yağıyor
Bir şey diyeceğim.
Burnum acıdı
resmen.
Vi- videodaymışız fotoğraf da çekemedim videoda.
anasını satayım.
Resmen dolu yağıyor arkadaşlar. Fena yağıyor hem de.
Of acıtıyor lan. Oo.
Oha oğlum yerlere kristaller düşüyor lan.
Acıtıyor Eren kafayı. Oo.
Buz düşüyor oğlum buz yağıyor lan. Alper'cim şu mekanda arasana bir lahmacun söyle be.
Dur bir dakika.